Evet arkadaşlar, bugünkü gezimiz Truva. Truva tahtadan yapılan at maketidir. Bu at maketini yapan kişi Odysseus'tur. Odysseus eski zamanlarda bu fikri öne süren komutandır. Bunun hikayesi şu şekilde. Savaş yaklaşık 10 yıl sürmektedir. Askerler bıkkın ve yorgundur. Zekası yüzünden Athena tarafından da sevilen Odysseus'un aklına tahtadan bir at yapma fikri gelir. Plana göre Akalılar savaştan çekiliyor gibi gözüküp geride çok büyük bir tahta at bırakırlar. Odysseus ve diğer seçkin komutanlar atın içine gizlenirken diğerleri denize açılıp gemileri Bozcaada'nın arkasına Troyalıların onları göremeyeceği bir şekilde gizlerler. Planın yürümesi için görevi tahta atan Truva'nın surlarından içeri girmesini sağlamak olan bir Akalı askeri atın yanında bırakırlar. Akalıların çekildiğini gören Truvalılar şaşkınlık içinde batı kapısının önündeki dev tahta atın yanına giderler. Bu sırada ortaya çıkan Sinon ismindeki Akalı asker Yunanlardan nefret ettiğini, onu Akalıların geri dönüşleri için gerekli rüzgarın çıkması adına kurban seçtikleri ve kendisini kaçarak kurtulduğunu söyler ve şöyle devam eder. Tahta at tanrıça Athena'ya kutsal bir sunak olarak yapılmıştır. Büyük olmasının sebebi Troyalıların onu dar şehir kapılarından şehrin içine almalarını engellemek içindir. Akaların beklentisi Troyalıların bu atı yakıp yıkmalarıdır. Böylece tanrıça Athena'nın öfkesini Troya üzerine çekmiş olacaklardır. Ama Troyalıların atı şehrin içine alıp onu korurlarsa Athena'nın lütfu Troyalılara yönelecektir. Akalı askerin sözlerine inanan ve barışmak isteyen Truvalılar bu sözlere inanırlar ve tahta atı içeri alırlar. Gece barış kutlamalarıyla eğlenen ve alkolün etkisiyle sızan Truvalılar atın içindeki Akalı savaşçılar tarafından avlanır. Bu sırada Truva'nın surlara yaklaşmış olan Akalı ordusunun takviyesiyle Truva şehri tamamen yıkılır. Truva'nın baştan sona yakıldığı bu katliam sonrasında Menelaos Helen alarak Yunanistan'a yelken açar. Truva atının gerçekten var olup olmadığını bilinmemektedir. Homeros tarafından anlatılan öyküde geçmekle birlikte bunun bir metafor olduğunu düşünen tarihçiler de bulunmaktadır. Bu tarihçilere göre Truva atı gerçekten inşa edilmemiştir ve ancak deprem tanrısı da olan Poseidon'un simgesi olan atın depremle yıkılan Truva surlarının içindeki girme olayının metafor olarak Homeros tarafından kullanıldığı düşünülmektedir.
Evet, Truva atı ile ilgili söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Gerçekten Truva atı Çanakkale'de bulunuyor. Mutlaka orayı gezip görmeniz gereken bir yer. Gerçekten Çanakkale'de tarihi yatan bir sürü olaylar, bir sürü şeyler var. Mutlaka gezip görülmesi gereken bir yer Çanakkale. Ve bugün size Çanakkale'deki Truva atını tanıttım. Truva atı Çanakkale'de bulunuyor ve gerçekten ilginç bir maket. Mutlaka zamanınız olduğu zaman bu bölgeye gidip bu Truva atını görmenizi diliyorum. Truva surlarını geçmek ve kente gizlice girmek amacıyla Odysseus tarafından yaptırılan bir at maket bu sonuçta. İlginç bir maket. Yani bunun tarihten, milattan önce 1180'li yıllarda tahmin ediliyormuş bu Truva atı. Günümüzden yaklaşık 3200 yıl evvel Çanakkale Boğazı'nın yakınlarında Troya adlı bir kent vardı. Bu kentte yaşayan barışsever ancak bir o kadar da cesur halk Priamos'un Troya kralı yönetiminden uzun yıllar boyunca barış içinde huzurlu bir yaşam sürmüşlerdir. Bu mutluluğu onlara çok gören ya da kıskanan tanrılar, inandıkları tanrılar Troyalıların başına bir bela sarmaya karar verdiler. Kral Priamos'un eşi Hekaba bir gece çok kötü bir rüya gördü. Gördüğü rüyada karnından ateşler çıkıyor ve ateşin dumanı tüm Troya surlarını sarıyordu. Hekabe gördüğü rüyayı önce kocasına, ardından da bir kahine anlattı. Kahinin rüyayı değerlendirmesi şöyleydi. Hekabe hamileydi ve doğuracağı çocuk ileride Troyalıların başına çok büyük dertler açacaktı. Kahine göre bebek doğar doğmaz infaz edilmeliydi. Kral Priamos bu durum üzerine çocuk dünyaya geldikten sonra bebeği öldürmek için bir adamın görev verdi. Yeni doğmuş günahsız ve savunmasız bir vefa bebeği infaz edemeyen bu görevli çocuğu o dönemdeki adı İda olan Kaz Dağı'na götürerek bir ormana bıraktı ve yabani hayvanlar onu nasıl olsa öldürür diye düşündü. Ormana terk edilen bebeği bir çoban buldu ve bu çocuk Paris gerçekte ileride Troyalıların başına büyük bela olacaktı. Yani ilginç bir hikayesi var bu Truva atının. Zamanınız olursa mutlaka bu Truva atını görmeniz gerekiyor.